Selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz Eğitimleri ülkemizden başlayarak dünyaya dört yılda yayıldı. Refik Korkmaz Eğitimleri bugün yirmi sekiz yaşında. İlk yirmi dört yılını eğitimin tekamülü doldurdu. Son dört yılında eğitim vermekle yaşamını sürdürüyor. yirmi sekiz yıllık dinamik bir eğitim. Dünyanın otuz beş ülkesine bizzat ben giderek eğitimler verdim. Orada ya bizim Türk öğrencilerimiz üniversite okuyorlardı, onlar bize tercümanlık yaptılar. Ya da orada bizim gurbetçilerimiz bana tercümanlık yaptılar. Dünyada sadece otuz beş ülkede değil bizim eğitimimiz, pek çok ülkede. Peki oralara nasıl ulaştık? Online eğitim aldılar bizlerden ya da bizim yedi bin dört yüz eğitmenimizden bazıları bizzat kendileri oraya giderek eğitimimizi verdiler. Eğitimimiz Manisa Spil Dağı'ndan kaynağını aldı. Manisa Spil Dağı'nın dünyada bulunabilecek en yüksek enerjiyi barındırdığını ben size dört yıldır söylüyorum ve beni ilk defa dinleyen arkadaşlarıma da buradan müjdeleyeyim. İşte dünyaya şaşkınlık veren, bizim çalışmalarımızı gördüklerinde inanılmaz bulan herkes Manisa Spil Dağı'nın bu enerjisinin yüksekliği bize bunları sağladı. Sizler de Refik Korkmaz eğitimlerini alıp günümüzün yetmiş yıl sonrasının yani iki bin doksanın bilgisine ulaşmak istiyorsanız, insanların kabul edemediği, hayalinde bile göremediği, rüyasında dahi görse kabul edemediği bilgiler Refik Korkmaz eğitimlerinde. yedi bin dört yüz eğitmene ulaştık. yedi bin dört yüz eğitmenimizden ısrarla Refik Korkmaz eğitimlerini isteyiniz. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Haydin bre, haydin da.